Selamlar kıymetli dostlar. Yine bir soruyla başlamak istiyorum. Sorumuz ise şu şekilde. Dört yapraklı bir yonca düşünecek olsaydık, bu dört yapraklı yoncanın her bir yaprağını hayata dair ya da bize dair hangi kavramlar oluştururdu? Evet, süremizi başlatıyorum. Düşünelim bakalım. Evet, süremizin sonuna geldiğimize göre birazcık dört yapraklı yonca metaforumuzu açalım. Kıymetli dostlar, Bayan Yalom'un özellikle son dönemlerinde kaleme almış olduğu, eşiyle birlikte, Bay Yalom'la birlikte kaleme almış olduğu Ölüm Kalım Meselesi isimli kitapta değinmiş olduğu bir metafor var. Farkındalık namına kıymetli olduğuna inandığım bir metafor. Bu da dört yapraklı yonca metaforu. Bayan Yalom diyor ki, bu zamana kadar dört yapraklı yoncanın üç yaprağının ne anlama geldiğini kendime göre kavramıştım. Mesela bir tanesi aile ve yakın çevreyi temsil ederken bir tanesi iş ve kariyeri temsil ediyordu. Bir diğeri ise, üçüncü yaprağı ise doğayı, tabiatı ve o kapsayıcılığı temsil ediyordu. Ama dördüncü yaprağın ne anlama geldiğini bir türlü bulamıyordum. Ve nihayet yaşamımın son dönemlerini yaşarken bu son dönemlerde düşünme fırsatı bulurken dördüncü yaprağın ne anlama geldiğini anladım diyor. Ve dördüncü yaprak maneviyat. İnsanın o anlam arayışı diyor. Ve bu bana o kadar kıymetli geldi ki. İnsanın anlam arayışı. Frankl'ın da sıklıkla üstünde durduğu, varoluşçuların da sıklıkla üstünde durduğu insanın anlam arayışı. Ben buna gaye diyorum, inancım bağlamında baktığımda. Her varlığın, her yaratılanın küçücük bir zerrecik bile olsa belirli bir gaye üzerine yaratıldığına inanıyorum. Ama bunu Bayan Yalom insanın anlam arayışı diyor. Maneviyatı diyor. Maneviyatın içine giren her şey diyor. Ve bu noktada sorgulayalım istiyorum. Bizim dört yapraklı yonca metaforumuz, bizim bireysel olarak ele alabileceğimiz dört yapraklı yonca metaforumuz bizim için ne ifade ediyor? Her bir yaprağı bizim için ne ifade ediyor? Bayan Yalom'a göre aile, yakın çevre, iş, kariyer, doğa, tabiat.
Birçok şey, maneviyat, anlam arayışı. Peki bizim için bu metafor ne ifade ediyor? Bizim hayatımızın dört yapraklı yoncası ne? Her bir yaprağı ne ifade ediyor? Ne oluşturuyor? Bizim hayat gayemiz ne? Bizim hayatımızın dört yapraklı yoncası bize ne şekilde pusula olabilir? Hadi gelin bu video vesilesiyle bunu birazcık sorgulayalım.